Sevgili seyirciler, bundan böyle borçlanırken daha ince eleyip sık dokumak zorunda kalacaksınız. Çünkü tek bir tuşla ya da telefonla ödenmemiş faturalarınıza, aidatlarınıza ve kredi borçlarınıza ulaşılabilecek.
Artık borçlanırken iki kere düşünün. Çünkü bütün borç özgeçmişiniz bir anda önünüze gelebilecek. Elektrik faturasından ödenmemiş kiraya kadar her olumsuz borç bilgisi sicilinize işleyecek. Risk raporları özellikle bankalar arasında kullanılıyordu. Ancak şimdi mevzuatta değişikliğe gidilecek. Toplanan tüm veriler müşterilere aktarılabilecek. Ödenmemiş elektrik faturası, apartman aidatı, kredi borcu, kredi kartı borcu. İşte tüm bu bilgilere tek bir tuşla ya da telefonla ulaşılabilecek. Bankalar Birliği'ne bağlı faaliyet gösteren Kredi Kayıt Bölümü yeni bir uygulamaya geçiyor. Kredi Kayıt Bölümü bugüne kadar sadece kredi borçları ve kredi kartlarını takip ediyordu. 2013'ten itibaren sistem değişiyor. Kredi Kayıt Bölümü kişi ve şirketlerin birçok noktaya yaptıkları borç bilgilerini kayıt altına alacak. Elbette bunun için kişi ve şirketlerin onayı gerekecek. Onay verilmeden borç dökümü asla açıklanmayacak. Borç bilgilerinin üçüncü kişilere verilmesi, dağıtılması ya da ifşa edilmesi durumunda ciddi cezalar verilecek. Evlenmek isteyene gelinin ailesi isterse borç raporu sorabilecek. Damat kredi kayıt bölümüne başvuracak. Borç dökümü ve risk tablosunu isteyecek. Sadece bununla da yetmiyor. Kişi isterse daha sonra eşinden risk raporu isteyebilecek. Kefalet bedelinden borç bilgilerine kadar tüm bilgilere ulaşılabilecek.